Akgün abi.
6 ay.
Babam mıhlama yaptı içeride. Seni de bekliyor.
Ha gel gel gel. Otur hemen. Otur, soğutma muhlamayı. Sen biliyor musun muhlama ne? Daha önce yedin mi hiç?
Bilirim mıhlama bilirim.
Ya ne bilirsin muhlama, bırak Allah aşkına ya. Bu gerçek muhlama işte. Bundan yememişsindir daha önce.
Aç değilim.
Ya nasıl aç değilim? Otur lan şuraya. Otur. Aç değilmiş. Genç adamsın oğlum, yiyeceksin, içeceksin. Yemeden içmeden olur mu ya? 6 ay. Koşma oğlum, zaten kadar ev ya.
Ya geç kaldım, ben gidiyorum.
Nereye geç kaldım? Ben bırakacaktım seni.
Barış'ın annesi bırakacak, hiç gerek yok.
Oh.
Oğlum yapma gözünü seveyim şöyle ya. Tamam. Tamam bak işte yani iyi kötü bir düzen kurduk burada kendimize. Yani çok şahane olmasa da bir ortamımız var. Yaşayıp gidiyoruz. Yapma böyle gözünü seveyim ya. Sen emanetsin oğlum bana.
İyi olacağım ben ya, sen sıkıntı yapma.
Tamam. Bak bakayım. Ben de şu muhlamayı bir ye. Bir dene yani. Ben senin yerinde olsam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.